Evet, merhabalar, hoş geldiniz. Yeni ajanla alakalı bir sürü komplo teorisiyle geldim. Şimdi öncelikle bugün Valorant sosyal medya hesaplarının yeni bir video paylaşıldı. Bu videoda Türk ajanımız kaçma ya da kaçak tarzı bir şey diyor. Ve Breach sanki bir odada hapsedilmiş gibi. Oda dediğimiz zaman da benim aklıma ilk gelen, gerçi hepinizin muhtemelen aklına ilk gelen şey poligondaki bu yeni kafes, kapı tarzı şey. Ve videodaki arka planda da bayağı kırmızı turuncu bir arka plan var. Bu poligondaki odadan da bu odanın altından veya o parmaklar arasından kırmızı turuncu arası bayağı benzer bir ışık yayılıyor. Yani bu Breach aslında bu oradaki kafeste olabilir. Bir de bizim bu ajanlar İstanbul'da bir operasyona çıkmıştı ve operasyon sonunda işte yakaladık falan diyor. Ama bence bizim bu Türk ajan tahmin ettiklerinden bir tık daha güçlü. Ve bu poligondaki kafesi aslında bizim ajanımız onu yakalamaya gelen ajanlar atıyor olabilir. Bilmiyorum. Her şey çok karışık şu an. Ben de bu aşağıdaki odaya girdim fakat bu sesler korkutuyor beni. Şimdi Discord'da bizim bu sızıntı odasına bir şey atılmış. Buraya bu birimin odasını biliyorsunuz zaten. Son 2 gündür birimin odasında bir sürü değişiklik var. Bu değişikliklerden yeni ajana dair işte birkaç teaser gördük. Buraya girerken fakat Sova'nın drone'una veya Skye'ın kurduyla girdiğiniz zaman başka oluyormuş. Ben de onu denemek için girdim. Ben bu sesten bu arada korkuyorum. Ben yalnız yaşayan biriyim ya. Ya lütfen salın beni. Ben bir türlü drone'la veya kurtla inip bu aynı efekti yakalayamadım fakat Discord'da atılan videodaki şeklini göstereceğim. Bu video gördüğünüz üzere aşağıya indiği zaman drone'la etrafında böyle yeşil bir alan var. Oyun dosyalarından paylaşılan bir şey de tether, yani bu bağlanma olayını söylemişlerdi. Yani ajanın skill'lerinden biri bu bağlama olayı, bu range'ini gösteriyor olabilir. Yani başka bir yerde bu tarz bir görüntü görmedim fakat o işte bağlama şeyinin range'i bu yeşil alanda belirtilen kadar olabilir. Son olarak ben aşağıda işte drone ile uğraşırken bu birimin odasındaki şeyin üzerinde çıktım. Oraya çıktığınız zaman da drone açtığınızda duvarın içinden geçiyor drone. Bu sayede o yandaki odaya girebiliyorsunuz. Bu kapalı olan odaya. Fakat odada bir şey yok. Yani ekstra bir şey koymamışlar odaya. Sadece kapının arkasını görebiliyorsunuz. Kapının arkasında görmeniz gereken veya merak edebileceğiniz hiçbir şey yok. Oraya herhangi bir çizim eklememişler yani. Muhtemelen yakın zamanda bir iki ajanla daha alakalı böyle kısa videolar paylaşılır. Yani yine yeni ajanın konuştu. Ondan sonrasında sinematiği görürüz diye düşünüyorum. Sinematik muhtemelen kısa olmayacak ve bu sinematik içerisinde operasyonu falan görürüz umarım diye düşünüyorum. Fakat bunlar çıkana kadar benim bugün anlatacaklarım da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Yeni ajan main.